Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, İYİ Parti grubu adına hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün biliyorsunuz SGK çalışanları ile ilgili bir fazla çalışma düzenlemesi yaptınız. Onlara sanki ağızlarına bir parmak bal çaldınız, meseleleri hallettiniz. 30 bin SGK çalışanı maalesef sizin iktidarınızda 666 sayılı kanun hükmünde kararnameyle hakları ellerinden alındı. Onları vicdansızca ezdiniz. Şimdi de ezmeye devam ediyorsunuz. EYT çalışmasını yapın diyorsunuz ama bunlar bunları nasıl yapacaklar? Onlar sizden hiçbir şey istemiyor. Adalet istiyor. Aldığınız hakları geri verin diyor. Sosyal güvenlik tazminatımızı verin diyor. Biz uzmanız diyoruz, uzmanlaştık, çalışıyoruz diyor. Bize niye uzmanlığı çok görüyorsunuz diyor. Ama onlara buradan söylüyorum, merak etmeyin, az kaldı. 1,5 ay sonra her şey hallolacak. Değerli milletvekilleri, hatırlayınız 2023 yılı Ocak ayında burada emeklilerin en düşük maaşını 5500 liraya çıkarırken dedik ki bu yetmez. Bunu en az asgari ücret düzeyine çıkarın. Bu büyük bir adaletsizliktir dedik. Dinlemediniz. Bildiğinizi okudunuz. Şimdi geldiniz, aradan 2 ay, 2,5 ay geçti, 7500 liraya çıkarıyoruz dediniz. Ne oldu? Seçim geldiği için mi? Korktuğunuz için mi? Yani seçim için bunları yapıyorsanız emekli zaten sizi biliyor. Onun için biz söylüyoruz yine 7500 lira da yetmez. Bunu en az asgari ücrete çıkarın. O da yetmez. Seyyanen bütün emeklilere verin. Hiçbir vicdanınız sızlamıyor ya. 7501 lira ve üstü alan emekliye 2000 lira yok. Bu nasıl adalet? Hangi adaletten bahsedeceksiniz siz? Herkese seyyanen bari yapın da bütün emekli, yani enflasyondan 7501 lira alan zarar görmüyor mu? Pahalılıktan sıkıntı çekmiyor mu? Ama siz her işinizi böyle yarım yamalak ve adaletsiz yapmaya alıştınız. Size örnek vereyim. Bakın, o hani eski Türkiye diyordunuz ya, eski Türkiye. Bakın eski Türkiye'de asgari ücret 184 lira. 2002. En düşük emekli maaşı 257 lira. Asgari ücretin %140 fazlası. En düşük memur maaşı 392 lira. Yani asgari ücretin %113 fazlası. Şimdi geldiğiniz 21 yıl sonraki Türkiye'nin haline bak. Asgari ücret 46 kat artmış, 8506 lira. Ne olmuş? 8506 lira. Emekli maaşı, en düşük emekli maaşı ne olmuş? 7500 lira. Asgari ücret kadar artırılmış olsaydı en düşük emekli maaşı 11.850 lira olacaktı. Yani her ay emekli 4300 lira sizden ortalama alacaklı.
Memurlar ise yani eski Türkiye'deki gibi paraları, maaşları aynı kalsaydı bugün 18 bin lira olacaktı en düşük memur maaşı. Siz ne yaptınız? 11.850 lira yaptınız. Şimdi değerli milletvekilleri, memurların da alacağı 6.150 lira sizden. Şimdi en düşük memur maaşını artırmadınız. En düşük efendim emekli maaşını hak ettiği oranda artırmadınız. Niye bunları yapmadınız? Hani siz sosyal devletten yanaydınız? Ha, şunu diyebilirsiniz. Yahu bu asgari ücretin primlerini nasıl olsa işveren ödüyor. Biz onlardan alıyoruz. Sen sosyal devlet değil misin? Sen işverenden daha mı güçsüzsün? Sen emekliye niye vermiyorsun? Memura niye adaletsizlik yapıyorsun? Zehir zıkkım olsun yaptıklarınız. Allah'tan korkmuyorsunuz. Bir de burada anlatıyorsunuz. Biz memura şunu yaptık, emekliye bunu yaptık. Hadi oradan. Ne yaptınız? Hiçbir şey yapmadınız. Bu rakamlara itiraz edecek bir babayı çıksın, burada konuşalım. Konuşalım. Sosyal devlet, adalet, hukuk. Biz efendim fakir fukaranın, yetim kurabanın için geldik. Hadi oradan. Bunların hepsi yetim, hepsi garip. Yani siz memura bakmazsınız, asgari ücretliye hakkını vermezsiniz, emekliye vermezsiniz. Zaten çiftçiye, küçük esnafa verdiğiniz yok. Allah aşkına dar ve sabit gelirleri sürüm sürüm süründürüyorsunuz ama diyorsunuz ki biz şuyuz, buyuz. Vallahi hiçbir şey değilsiniz. Değerli milletvekilleri, şimdi emekliler bir intibak yasası istedi. Yahu niye yapmıyorsunuz? Yani diyor ki eşit prim ödemişim, eşit süre çalışmışım. 2000 öncesi, 2000 sonrası. Bu nasıl uygulama ya? Ya niye adalet getirmiyorsunuz? Niye emekliye bunu çok görüyorsunuz? Ama hayır, hayır. İşiniz gücünüz böyle kamu düzenini bozduğunuz gibi, çalışma hayatını bozduğunuz gibi emeklilerin düzenini de bozdunuz. Ücret adaletsizliğini her yere sirayet ettirdiniz. Yani vallahi billahi siz bozmak üzere gelmişsiniz. Eski Türkiye diye diye eski Türkiye'yi bu millete aratır oldunuz. Ama az kaldı, hiç merak etmeyin. 1,5 ay sonra işçi, memur, dar ve sabit gelirli, asgari ücretli çiftçi, esnaf sizi toptan gönderecek. Bir daha da gelmemek üzere. Hadi hoşça kalın.